Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber T E S iki bin yirmi üç F T S iki bin on beş üzerine yapılmış mod ile karşınızdayım. Bu kanalımızı değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi oyun Türkçe. Evet, bu oyun normalde Türkçe değil ama T E S ekibi e, oyunu Türkçeleştirmiş. Şimdi oyunda bir kariyer başlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Menajer modunu biliyorsunuz zaten. Buradan kariyer yapıyorsunuz ama ben oyun moduna geçeceğim. Oyun moduna geçeceğim. Oradan takımları size göstermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle Fenerbahçe'ye bakalım. Galatasaray bu videoda yer almayacak. Galatasaray ikinci kanalım Arif Doğan Game'de göz atacağız. Onu oraya gidip bakabilirsiniz. Fenerbahçe kadrosuna geldiğimiz zaman şöyle takım yönetimine diyelim. Takım yönetimine Altay Bayındır, Serdar Aziz gördüğünüz gibi ilk on bir çok güzel. Araya falan burada güzel. Şöyle baktığımızda Baturay seksenlik güzel. Hatta şurada şey vardı. Neredeydi? İsmail Yüksek S M'de de altmış yedilik falandı yanlış hatırlamıyorsam. Emre Mor. Yani güç ayarları çok iyi. Arda Güler yetmiş yedilik. Zaten geliştirebiliyorsunuz oyuncuyu. Antrenmanlarda falan zaten altta gördüğünüz gibi sınırsız altınız var. Bunu geliştirebilirsiniz istediğiniz şekilde. Oyuncu mevkileri yanlış olanlar olabilir. Onlar zaten dikkat edebilirsiniz, düzeltebilirsiniz onu. Çünkü Demir ben Beşiktaş'ta yaşadım onu. Nerede Beşiktaş? Gel kabul et. Siz belki iki oyun açtığınızda bak hala burada. Talip Talha Sonuç var. Sonuç aslında forvet değil gördüğünüz gibi. Şuradan değiştirdiğiniz zaman Vegos'a gelen Vegos seksen ikilik güzel. Gördüğünüz gibi Delali de seksen ikilik. Delali forvet mi? Hemen bir bakalım. Delali gördüğünüz gibi forvet değil. Zaten onu siz ayarlayabilirsiniz. Cenk Tosun evet, yani facecam altında kalıyor zaten. Gördüğünüz gibi Delali seksen ikilik, onu da e, taktiğinizde oynatabilirsiniz. Nereymiş? Forvet arkası. Rozier'in yeriymiş forvet arkası. Orayla değiştirilip bu şekilde de kadro dışı kalan oyuncular var. Tabi bunları siz kendiniz istediğiniz gibi kariyer yaptığınızda ayarlayabilirsiniz. Çünkü çoğu oyuncular yerinde değil gibi duruyor. Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'da gördüğünüz gibi Uğurcan Çakır yetmiş sekizlik. Uğurcan Çakır bence düşük kalmış. seksenlik olması lazımmış. Batra seksenlik. Başka göze çarpan oyuncu var mı? Hamşik seksen üçlük. Hamşik forvet değildir diye düşünüyorum. Maxi Gomez'den iyi gibi. Evet, gördüğünüz gibi forvet değilmiş. Yani Yusuf Yaz'ın seksen birlik olduğu yerde Uğurcan Çakır düşük ama zaten siz bu alttaki altınlarla istediğiniz gibi oyuncunuzu geliştirebiliyorsunuz zaten. Transfer yapmanıza gerek duymadan oyuncularınızı geliştirebiliyorsunuz zaten. Şimdi Trabzonspor'a baktık. Başka hangi takıma baksak? Adana Demirspor. Adana Demirspor'a bakalım. Adana Demir, Simon Deli falan şöyle baktığımız zaman Mustafa Kapı yetmiş birlik. Şöyle bakıyorum. Düzgün bir forvet yok mu bunların? Arda Okan bu kimmiş? Gökhan Töre. Şöyle bakıyorum yedeklerde. Berk Yıldız var yetmişlik. Bir de Altay Atalay Babacan var. Bright var en yüksekleri. Belhanda yetmiş beşlik. Yani bu takım güzel transferler yaptı ama onların hemen biraz düşükmüş gibi geldi ya. Dört büyükler gücünde olamaz ama bilmiyorum yani. Buradan ligleri değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Süper Lig, T F F birinci Lig de var gördüğünüz gibi.
Eskişehirspor T F F birinci Lig'de duruyor. Bunu değiştirmemişler, güncellememişler galiba. T S ekibi Bursa'yı ve Eskişehir sevdikleri için galiba kaldırmaklar ya da emin değilim. Premier Lig'e geldiğim zaman Premier Lig bu şekilde gördüğünüz gibi. Premier Lig'in alt ligini bulamadım. Burada Bundesliga var, Serie A var, La Liga var, e, Fransa Ligi var, UEFA Konferans Ligi, Efsaneler Ligi, Endonezya Ligi. UEFA Konferans Ligi ne alaka burada onu anlamış değilim. Ha, Konferans Ligi'ne katılan takımlar mı? Ya? Onlar genelde bura Konferans Ligi diye geçmiyordu galiba. Trabzon iki bin on bu ne ya? <laughs> Real Madrid iki bin on yedi. Burada neyi böyle bir gariplik var? Cidden bir değişiklik var. Galatasaray iki bin on üç. Bir bakmak istiyorum. Kabul et diyelim. Oo, Galatasaray iki bin on üçte Muslera, yani Burak Yılmaz, Selçuk İnan, Sneijder. Adamlar efsanelere bir göz kırpmak amaçlı mı kadro yapmışlar? Enteresan. Gökhan Zan, yedekler Colin Kazım. Başka kimler var? Didier Drogba da varmış burada. Gözden kaçanlar olabilir. Fenerbahçe, Karabağ da var bu arada oyunda gördüğünüz gibi. Karabağ'ın kadrosuna bakalım. Burada Kocaeli Spor ne alaka? Efsaneler diyor. Efsaneler. Karabey Belediyesi. Bu ne? Menemen Spor. Neftçi Bakü. İki tane Azerbaycan takımı var burada. Hatta şöyle bir bakalım. Mert Çelik altmış altılık. Bir an Zeki Çelik aklıma geldi. Şimdi geri çıkalım. Geri çık. Karabağ'a bakalım. Karabağ bu sene ligde on birde on bir yapmıştı. Ondan sonra bakmadım ne oldu bilmiyorum. İyi gidiyor Karabağ ligde. Ligin tek en iyi takımı galiba Karabağ. Şimdi şöyle baktığımız zaman Karabağ da bu şekilde. Tanıdık bir isim var mı diye bakıyorum da. Efsaneler Ligi'ne bakalım. Efsaneler Ligi'nde gördüğünüz gibi Manchester United'ın doksan dokuz takımı. O zamanlar Ronaldo falan var mıymış acaba? Şöyle bakıyorum, Beckham falan var. Gördüğünüz Beckham var sadece bildiğim. Ama güzel kadroymuş. doksan dokuz. İtalya'nın bin dokuz yüz seksen iki kadrosu galiba. Başka kim var? Ronaldo, Ronaldinho falan var mı acaba buralarda? Barcelona doksan iki kadrosu. Ben o zaman dünyada yoktum ben doksan ikide. doksan dörtte doğdum. Şimdi PES Classic, PES Classic, PES Classic bunlar ne? Pe Oho, Pele falan var. Müller, Cruyff. Efsaneler var burada. Manchester United seçelim. Ronaldo'la bir oynamak istiyorum. Ronaldo doksanlık. Ronaldo'nun Messi'nin kapışması olsun be. Şimdi ben bir takımı düzeltmem lazım. Tabii ki de Ronaldo ileri uçta oynasın. Hatta facecam'ımı oradan çekeyim, unutmayayım. İlk on biri bu şekilde seçelim. Takım iyi zaten. Hazırlık maçına doğru gidelim. Bakalım neler olacak. Gamepad ile oynayabiliyorsam oynayacağım. Ben emülatör üzerinden kurdum. Onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Emülatör üzerinde bakalım nasıl bir maç olacak.
The teams once again
Hep beraber göreceğiz. İlk on birler sahaya geliyor.
has gone with this lineup.
dört iki üç bir şeklinde biz bu şekilde sahaya çıkacağız. Paris'te bu şekilde Messi'lerde takım dört beş bir taktiğinde sahaya çıkıyor. Şöyle bir oyunu durdurduğum zaman tuşlar keşke gözükse çok güzel olacaktı. Bu arada oyun ayarları profesyonel dört dakika en zorda yani. Onu da söylemiş olayım. Facecam'in yeri tam ortada kalmış. Onu hemen aşağıya çekeyim. Oyun ayarı yaparken var ya, gamepad ayarı yaparken iki tane gol birden attı Paris. Maçtan yeniden gir çık yaptım.
So we're off. Which way will this game go?
Bakalım ee, neler olacak. Şimdi topu aldık. Şimdi bu pas mıydı? Aynen bu pas.
Welbeck.
Şimdi aşağıdan bir dakika.
Ronaldo.
Şurada orta olması lazım o zaman.
Here's Moutinho.
Aa, tuş tek gelmemiş mi üzerine?
Bir saniye. Parisliler geliyor bakalım. Oo, kesemedik. Adamlar sol kanattan. Ha, top bizde, güzel. Şimdi şu orta. Güzel. Orta tuşunu ayarladım, geldim. Şimdi Eriksen'le gidiyoruz yanlış değilse. Hızlı koşu. Oha, tam pas atacağım. Faul yaptılar. Ver pası yerden. Hadi.
And tackled by Mascherano.
Güzel. Ronaldo.
And now that's a lovely finish.
İşte bu. Fernandes'miş. Ronaldo da değilmiş. <laughs> Oyuncu isimlerini orada karıştırdım. Buradan yerden pas. Top bizde değildi ama bir anda bizde kaldı. Bir anda şutu attık. Golümüzü attık yani. Güzel. bir sıfır öne geçiyoruz. Fernandes'in golüyle. Şimdi geri dön. D-pad. İyi, D-pad gözüküyormuş. Gamepad'le D-pad'in hareket etmesi güzel. Zaten L D Player'ı kullanıyorum ben. L D Player daha mı iyi bilmiyorum ama çünkü daha önce şeyi kullanıyordum. Sorunlar yaşadım. Sürekli emülatör değiştirdim yine. Değiştirip duruyorum. Nox'u kullanıyordum. Nox'u kullanmıyorum şu an. Ama onda da oyunlarım var. Hadi. Yani üç emülatörde de oyunlarım var. BlueStacks'te de var. BlueStacks'te bazı kariyerlerimiz orada. Ee, Gamepad'de oynanacak oyunları genelde L D Player veya da Nox'u tercih ediyorum. Şimdi şuna bir pas atalım. Şimdi bu orta.
Into the danger area.
Hadi bakalım.
Ramos.
Hadi be, gelmedi o. Şimdi pas.
Won the ball back again.
Güzel. Sıyrıl. Sıyrıl. Sıyrıl.
Played into the box.
Orta. Ronaldo orada. Ronaldo'ya gelmiyor.
This. Whipped in with pace.
Orta geliyor.
Ramos. Brilliant goal.
Hadi be.
They're right back in it.
Messi attı. Kornerden gol yiyoruz. Yani bu hiç iyi olmadı. Burada Messi klas bir şekilde atıyor. Güzel top bizde. Fernandes. Fernandes aradan pasını verdi. Eriksen. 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 Hadi be. Tam şut çekeceğim sıra ayak koydular. Hadi bakalım dakika otuz. Dışarı attılar ve buradan golü bulursak çok güzel olacak. Şimdi, şimdi şöyle bir iyi bir orta yapmamız lazım. Hadi bakalım ortaya abandık. Fernandes orada kafayla dönen pozisyon. Hadi be, ayak koydular ya. Vurmuştum ama. Bir dakika Eriksen. Dön derken şöyle dön. Dön dön dön. Ortanı yap bakayım. Orta diye pasa basmışım. Şimdi hadi. Biz hadi be, yine korner. Dakika otuz iki. Rashford. Rashford defansa yardıma geldi. Rashford. Rashford topu söktü. Aldık, güzel. Hadi bakalım ileri doğru hızlı bir şekilde çıkalım. Sancho. Sancho. Şimdi şöyle kaldırsak. Kaldır. Güzel. Ronaldo'yu güzel gördük ama Ronaldo dönene kadar Ronaldo yaşlanmış artık. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Tabi gidemiyor. Gözce ikinci yarıdan bakalım ikinci yarı neler olacak. Eriksen. Sağ kanata doğru Martinez. Martinez. Şimdi içeri ver. Eriksen de şu an. Eriksen. Hadi be. Mobilde kadar rahat olmuyor gamepad'de. D L S'de bu kadar değildi ama de, bu rahat değil gibi sanki. Messi'ye verdik. Kazara. Ruiz geliyor. Kim faul yaptı? Güzel. Onlar yapmış.
Great tackle.
Sends it long.
O Ronaldo'ya güzel bir pas. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Hadi be kaleci. Köşe vuruşlarına gamepad ayarlamak zor ama. Şöyle ortamızı yapalım. Bunda olabildiğince abanmak gerekiyor galiba. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oyunun topu önünde sekiyor var ya, gidik alan yok yani. Ronaldo. Hadi bakalım Ronaldo. Ronaldo git, ayağını vurdu diye hemen duraksama. Ronaldo yardır. Ronaldo. Ah. Tam ortaya bastım var ya, adama bir ayak dokandırdı. Hemen orta bozuluyor. Şimdi ortayı yap bakalım. Yaptı ortayı. Bissaka orada. Bissaka. Oho. Bissaka o kadar mücadele etti, olmadı. Messi bir sıyrılsa tehlikeli an olabilirdi. Ronaldo. Ronaldo. Yine kaleci. Ya oyuncu hareketler var mı bilmiyorum işte.
The manager's making a change here.
Şeydeki gibi, D L S'deki gibi. Unut, önceden kariyer yaptım ama unuttum işte. Adamla işte gamepad'le oynuyorum, bir de gamepad'de fazla avantajım olmuyor. Şimdi doksan artı bir. Ronaldo'ya o aradan gördük Ronaldo. Ronaldo. Hadi be oğlum, şu önündeki adamdan geçiremedik bir topu. Şimdi son dakikalar. Ronaldo. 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 Hadi be. Ronaldo'la çok güzel bir şut çektik ama yine de gol gelmiyor.
Indicated
Ronaldo'nun golü yok bu maçta. Şimdi orta geliyor. Orta. Fernandes kafayı vurdu. Defans çıkardı. Şimdi tekrar topu aldık. Sola doğru. Shaw. Ortasını yaptı. Ronaldo vurdu. Yine korner. Yine korner. Son dakikalar. Shaw ortasını yaptı. Rashford orada. Rashford atıyor. doksan artı birde. Rashford'un golüyle Manchester United iki bir öne geçiyor. Burada kornerden geldi. Ve Rashford önünde kaldı. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada orta geldi. Oyuncu topu kontrol etmeye çalışmış ama kaleci arkadan itekleyince e, dengesini kaybetmiş. Hatta şöyle slow motion'da görüyorsunuz, kaleci orada dokunmuş. Sonrasından oradan yirmi altı numaradan almış Rashford ve golünü atmış. doksan artı birde Rashford'un golüyle iki bir kazanıyoruz. Ronaldo'da iki tane güzel şut çektik ama ikinci çekmiş olduğumuz şut sayesinde golü de bulmuş olduk kornerden. Evet, maçın adamı Ronaldo olmuş. Görmüş olduğunuz gibi istatistikler bu şekilde. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.